Hepinize sevgiler arkadaşlar. Nisan ayında yengeç ve yükselen yengeç burçları neler bekliyor? Şimdi üstlerinden geçelim hepsinin tek tek. üç Nisan iki bin yirmi tarihinde Venüs İkizler Burcu'na geçiş yapıyor arkadaşlar. Ve retrosuyla da birlikte epey uzun zaman İkizler Burcu'nda kalacak. Ya yedi Ağustos'a kadar kalıyor. Normalde Venüs bir burçta bir ay kalır aşağı yukarı. E, ama bu seneye retrosu denk geldi. iki senede bir denk geliyor. Dolayısıyla hani Venüs İkizler Burcu'nda e, yedi Ağustos'a kadar ilerliyor olacak. E, şimdi e, bu alan sizin adınıza çok tatlı bir alan değil. İkizler Burcu sizin bu hayatta çok da fazla müdahale edemediğiniz, gizli saklı işler, gizli düşmanların aktiviteleri, gizli korkularınız, endişeleriniz, psikolojik sağlığınızın olduğu bir alan. Venüs bizim hayattan zevk alma şeklimizi gösterir. E, Venüs'ün bu alanınızda ilerleyecek olması, hayatta zaten içinde bulunduğumuz dönemde belki hepimiz aynı durumdayız. Yani hayat üstümüze üstümüze geliyor. Ne kadar iğrenç bir iki bin yirmi geçiriyoruz diyoruz ve hepimiz diyoruz bunu. Ama Venüs bu alanınıza ekstra geçiş yapıyor olduğu için siz belki biraz daha kendinizi psikolojik anlamda yıpranmış hissedebilirsiniz. Hiçbir şeyden zevk almıyor gibi hissedebilirsiniz. Gerçekten o hayatın üstünüze üstünüze geliyor olduğunu daha fazla hissediyor olabilirsiniz belki. Ve Venüs dediğim gibi bu alanda çok da uzun süre kalacağı için böyle hani e, kendinizi toparlayabilmek ve kendinize gelebilmek için ekstra çaba sarf etmeniz gerekebilir. Aşk konularıyla alakalı gizli aşklara çekilebilirsiniz, platonik aşklara çekilebilirsiniz. Zaten işte birçoğumuz evdeyiz burada. Sanal aşk durumları söz konusu olabilir. İnternet, sosyal medya üzerinden başlayacak bir takım aşklar söz konusu olabilir. O aşkı hani doya doya hissetmek veya hani yaşamak sizin adınıza pek mümkün olmayabilir. Gerçi şu dönemde herkes için bu geçerli ama bu sizi belki e, duygusal anlamda biraz daha diğerlerine oranla yıpratıyor olabilir. beş Nisan tarihine geldiğim zaman Jüpiter'le Plüton Oğlak Burcu'na kavuşum gerçekleştiriyor arkadaşlar. Şimdi Jüpiter büyük finans göstergesi, iyicil etkilere sahip bir gezegen olarak söylüyoruz. Ama Jüpiter'in bir özelliği daha var ki temasta olduğu gezegenin özelliklerine göre etkiyi büyütme, yani büyüteç etkisi de ortaya koyabiliyor. Plüton zoraki değişim ve dönüşümleri aslında ifade eden bir gezegen. Şimdi Jüpiter'in Plüton'la kavuşumu ki bu sene içerisinde, yani iki bin yirmi yılında üç kez gerçekleştirecekler bu kavuşumu. Bu ilki. E, finansal anlamda mecburi değişimden bahsediyor olabiliriz arkadaşlar. Şimdi Oğlak Burcu sizin adınıza ikili ilişkiler ve ortaklıklarınızı simgeleyen bir alan. E, bu alanda Jüpiter'le e, Plüton'un kavuşum yapıyor olması bir kere hali hazırda yürüyen ilişkileriniz varsa, evlilikleriniz varsa, işte sevgili ilişki durumlarınız varsa buralarda bazı değişimlerin artık mecburi olduğunu e, gösteriyor durumda olabilir. Yani e, evliyseniz işte eşiniz eve para getiriyorsa belki onun işiyle ilgili bir sorun olabilir ve artık o finansal dönüşümü gerçekleştirmek durumunda kalırsınız. Bütün yük sizin omuzlarınıza biniyor olabilir. Veya eşinizle tartışmalısınızdır, ayrılırsınız arkadaşlar, boşanırsınız. Dolayısıyla artık tek başınıza hayatta ayakta durmaya çalışma yolunda bazı gelişmeler söz konusu olabilir.
E, bunun yanı sıra finansal anlamda ortaklıklarınız varsa, e, ticari anlamda söylüyorum bunları, oralarda da hani daha küçülmeye gitmek veya işi kapatmak, ortaklığın boyutunu değiştirmek zorunda kalabilirsiniz. Finansal anlamda biraz daha kendinizi garanti altına almanız gereken bir süreçte olduğumuzu unutmayalım. Çünkü bu değişim mecburi olarak gelecek önümüze. Bir önceki Jüpiter-Plüton kavuşumu iki bin yedi yılındaydı arkadaşlar. Hatırlarsanız ülke olarak biz çok zorlanmadık belki ama global krizin olduğu yıllardı iki bin yedi iki bin sekiz. Dolayısıyla hani finansal olarak kendinizi e, sağlama almaya çalışmanızda, tedbirli olmaya çalışmanızda fayda olacaktır. sekiz Nisan'da Terazi burcunda Dolunay gerçekleşiyor. E, bu alan sizin adınıza ev, aile ve yerleşimi temsil eden bir alan ve bu alanda bir dolunay oluyor olması aslında kariyer bağlantılı e, işleri de biraz e, e, öne çıkartıyor. Çünkü dolunay zamanında e, Ay e, Terazi burcunda, Güneş de Koç burcunda, yani sizin kariyer alanınızda aslına bakarsanız. Dolayısıyla işinizle ilgili e, bazı değişimler söz konusu olabilir. Bundan dolayı evi taşımak durumunda kalabilirsiniz. Veya belki hani işte virüs falan diye konuşuyoruz hepimiz. Belki evi taşırsınız, işinizi de otomatikman değiştirmek durumunda kalabilirsiniz. Ee, içinde bulunduğumuz dönem zor bir dönem. Kariyerle ilgili siz isteseniz de istemeseniz de belki zoraki bir değişim ve bundan kaynaklı olarak evinizin de değişmesi durumu söz konusu olabilir. Bu terazi dolunay zamanında diyelim. İşinizle ilgili sıkıntılı, sorunlu bazı gündemler varsa bunları konuşup masaya yatırmak ve hani gidişata göre değerlendirmek gerekebilir. Belki de hepimizin maaşında belli bir işte ekonomik zorlanma sebebiyle bazı kesintilere gitmek yönünde etkiler ortaya çıkabilir. O da şu anda yaşamış olduğunuz ev kiraysa eğer onu artık idame ettiremeyeceğiniz anlamına gelebilir. İşte bu terazi dolunayı hep bu, bu konuyla ilgili, bu tarz şeylerle ilgili e, bilgiyi bize veriyor olacak. E, diğer taraftan terazi burcundaki dolunay kötü bir dolunay değil arkadaşlar. E, dolunay zamanında Venüs'ün Satürn ve e, Mars'la pozitif etkileşimleri var. E, Mars ve Satürn Kova burcundalar içinde bulunduğumuz dönemde. Yani sizin adınızda işte ortaklaşa kazançları simgeleyen bir alandalar. Dolayısıyla aslında hani finansal anlamda e, şu an işinizle ilgili, kariyerinizle ilgili bir sorun karşınıza çıksa dahi ilerleyen süreçte ayakları yere basan e, bir takım gelişmeler de söz konusu olacaktır aynı zamanda. Bu belki yeni bir iş fırsatı olabilir veya işten çıktığınız zaman alacağınız tazminatla birlikte kuracağınız yeni bir iş olabilir. Dolayısıyla hani enseyi çok karartmamak gerekiyor bu dönemde. Zaten hani zor bir süreçten geçiyoruz hepimiz. Umuyorum hani bu terazi dolunayı da sizin için yeni bir takım şeylere başlama fırsatını verebilir. on bir Nisan tarihinde e, Merkür Koç burcuna geçiş yapıyor. Bu çok güzel bir gelişme sizin için. yirmi yedi Nisan tarihine kadar da Merkür bu alanda ilerleyecek. Koç burcu sizin kariyer alanınız arkadaşlar. Merkür gibi imzaları, iletişimleri simgeleyen, fikir ve düşünceleri paylaşma e, şeklimizi ifade eden bir gezegenin kariyer alanınızda ilerleyecek olması, dediğim gibi hani terazi dolunayıyla birlikte bir e, kariyer sorunu olsa bile ardından gelebilecek yeni iş fırsatlarını, yeni kariyer fırsatlarını beraberinde getiriyor.
E, Merkür üç hafta boyunca bu alanda ilerleyecek durumda. Dolayısıyla her türlü iş başvurusu, yeni iş teklifleri, e, bunları değerlendirmek, kendi işinizi kurmakla alakalı yazılı sözlü her türlü yazışma, çizişme, imza, bunların tamamını Merkür size sağlıyor olacak arkadaşlar. Retrosu falan da yok. E, Merkür zaten Balık burcundaydı. Geçtiğimiz iki buçuk ay zararlı pozisyondaydı. Koç burcunda risk alıp cesaret gösterme, harekete geçme yönünde etkiler ortaya koyacaktır. Dolayısıyla siz de kariyeriniz konusunda herhangi bir yalpalama söz konusu olsa da e, e, de e, yalpalama olsa da e, bu e, Merkür'ün Koç burcunda ilerlediği süreçte yerine yenisini koyabileceğiniz bir takım fırsatlarla karşılaşıyor olursunuz. on dokuz Nisan'dan Nisan'ın sonuna kadarki süreci beraber yorumlamak istiyorum arkadaşlar. Çünkü çok fazla boğa etkisi var bu dönemde. on dokuz Nisan'da Güneş Boğa burcuna geçiş yapıyor. yirmi üç Nisan'da Boğa burcunda bir yeni ay gerçekleşiyor. yirmi yedi Nisan'da da Merkür Boğa burcuna geçiyor. Şimdi boğa, boğa, boğa konuştuğumuz bir döneme geliyoruz. Dolayısıyla bu Nisan'ın son döneminde Boğa burcunda Güneşin yer alıyor olması sizin adınıza artık parlayıp kendinizi göstereceğiniz alanın e, sosyal çevreniz ve arkadaşlıklar ortamınız olması durumunu beraberinde getirebilir. Ama birçoğumuz zaten çıkamıyoruz ve evlerdeyiz. Dolayısıyla belki dijital teknolojik e, e, argümanları, ekipmanları kullanarak sosyalleşebilmek, yeni arkadaş grupları edinmek, e, evden çalıştığınız için veya evde bir takım işler yaptığınız için e, yeni gruplara dahil olmak, sosyal medyayı daha aktif kullanıyor olmak, bu sayede çevrenizi genişletiyor olmakla alakalı güzel fırsatları yakalayabilirsiniz. Bu alanda bir yeni ay gerçekleşiyor yirmi üç Nisan tarihinde. Dolayısıyla yeni ay, yeni fırsatları, yeni iş birlikteliklerine, belki yeni aşk olasılıklarını da karşınıza getirebilir. Merkür'ün de bu alana geçmesi iletişimlerinizin sosyal çevre üzerinden çoğalacağını, artacağını gösteriyor. Aynı alan kariyer kazançlarını da ifade eden bir alan olduğu için aslında kariyerinizde herhangi bir şekilde bir sıkıntıyla karşılaşırsanız eğer Nisan'ın ilk yarısında onun yerine yenisini, alternatifini getirebileceğiniz ve kazançlarınızı güvence altına alabileceğiniz, Boğa burcu çünkü, bir dönemde yer alıyor olacaksınız arkadaşlar. Nisan ayı kısaca bu şekilde. Umuyorum güzel ve sağlıklı bir Nisan ayı geçirirsiniz. Ee, kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de öncesinde haberdar olma fırsatını yakalamış olursunuz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.